Merhaba arkadaşlar. Şimdi maça gidiyoruz.
Maça gitmeden önce vlog çekiyoruz tabii ki de. Orada da çekeceğiz devamı. Hazırlık yapıyoruz.
Evet.
Ha dışarısı çok dışarısı çok e, kapalı hava.
Kara.
Yağmur yağacak. O yüzden kalın şeyler giymeye özen gösteriyoruz şu an.
Karan.
<laughs> Aysima'yı hazırlamaya çalışıyorum. Burayı da hazırlayacağım. Etrafta biraz dağınık, o etrafı toplamam lazım aynı zamanda. Öyle.
Evet. En
Aysima kıyafeti kurutma makinesindeymiş onu.
tişörtüm var.
Kurutma makinesindeymiş, onu kurumasını bekleyeceğiz artık. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tişörtüm var.
Ve görüyoruz ki abone olanlar bir de kanaldan çıkıyor. Ee, aboneliği bırakıyor.
Anne.
Çok üzülüyoruz görünce yani. Aboneliği bırakmayın lütfen, bize destek olun. Arkadaşlar.
Şimdi çıkartacağım.
Şimdi onu niye çıkartıyorsun? Kurutma makinesine dedim ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Sonra devam edeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Maça hazırlık yaptığımız için devam ediyoruz. Hazırlıklara devam ediyoruz. Aysman gözüne üç adet şöyle yıldız.
Ama ben koymak istiyorum.
Hayır, Aysman yüzüne ben yapacağım. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Ağlama ağlama. Tamam hadi gel, sinirlenme.
Ben koyuyorum.
Hadi Aysima.
<laughs> Ben yaptım.
Ay.
Ben yapıyorum.
Ama sen yapamazsın. Büyük bir gözetiminde annenin yapması lazım. Gözünü kapatıyor Aysima. Bakın arkadaşlar, gözünü kapatıyor. Kapat.
Ama da.
Kapat bakayım. Şöyle saçını düzelt. Nereye yapacağım? Şu tarafa. Böyle bir dakika, şu tarafa yapacağım. Olmadı. Niye olmuyor? Bir dakika.
Gitmiş galiba.
Şu saçını düzelt bir. Niye olmadı arkadaşlar? Olmadı ha. Allah Allah. Olmuyor lan Aysima cidden. Oha. Bitmiş mi? Ben şok. Arkadaşlar şu anda ilk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi Aysima, bu bilmiyorum, bu sulu gibi geldi dedim. Aysima bunun için su mu döktün dedim. Yüzünü boyayacağım da. Hayır diyor ama sulu sulu bir şey olmuş bu.
Oldu.
Ben anlamadım yani. Su ya.
Kurla, acaba kurulmadı mı?
Aysima su, su olmuş bunun içi, doğruyu söyle.
Doğru soruyorum, ben yapmadım.
Su gibi.
Bilmiyorum.
Katı değil. Katı değil. Vallahi su gibi ya.
De
Diğer şeyden deneyeceğim olmazsa akrilik boyadım. Parmak koyusu su gibi olmuş. Akrilik boya çıkar mı acaba surattan ya?
çıkmaz galiba.
Bilmiyorum ki. Çıkar herhalde.
Anne, İnternete sor belki.
Çünkü parmak boyası su olmuş. Heh, bu güzel bak. Bakın böyle akışkanlı olması lazım. Gayet güzel oldu. Evet, şimdi Aysima'nın suratını boyayacağım. Gel Aysima. Yukarı çık. Göster canım. Yukarı çıksana. Evet arkadaşlar, bakın şuraya üç tane yıldız. Buraya üç tane yıldız dedim ki üç tane yapalım dedim. üç tane yıldız ama. Öyle de. Neresini yapsam suratını?
Şurasına, bir de şurasına, bir de şurasına.
Abartılı yapmayacağız tabii. Geçen çok abartılı yapmıştım. Ben iki tane çizgi atacağım olması. Beyaz. Beyaz kenarda olsun. Dur, saçı beyaz oldu. Dur. Elleme Aysima. Bu güzel oldu. Bakın. Şuradan da. Evet, güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar, bakın.
Bir de siyah.
Bir de siyah yapacağız. Siyahımız da burada arkadaşlar. Evet. Siyahımızı açıyoruz. Bu akrilik mi bilmiyorum. Üstünde yazmıyor. Ya da parmak boyası.
Gelmiyor, gelmiyor.
Çok geldi hatta.
Bir şey olmuş.
Akrilik gibi kokuyor, anlamadım. Dikkatli bir şekilde. Burada akacakmış gibi durur. Fazla alalım. Elim titriyor. Kalp yaptım sanki. Bakın. Sol tarafta kalp oluştu. Bakayım.
Burada da
Bayrak gibi yaptım. Şu kalp oldu ya. Çok güzel oldu. Aslında şurası o gibi yapmak istiyorum.
Oh my god.
bu çıkan şeymiş galiba.
Evet, bir tane yapacağım şuradan. Ay çok güzel oldu.
Gitti.
Bakın sol tarafa. Şimdi ilk ne yapayım? Bakayım bana. Siyahtan başlayacağız. Şimdi siyah başlıyor.
Anne beyazdan başlamıştık yok.
Dur bakayım bana bak. Beyazdan başladık ya şu an elimiz. Şöyle bunu silip koymuş. Bir dakika Aysima bir kalk ya. Bir kalk Aysima. Dur. Şimdi. Hiçbir zaman eşit olmuyor arkadaşlar.
Hadi şimdi.
Hiçbir zaman eşit olmuyor. İstediğimiz gibi olmuyor. İnşallah eşit olur. Buydu ya.
Anne burada burada.
Bir dakika.
Ay diye daha güzel ya. Çok güzel olmuş. Bu niye böyle oldu ya Aysima?
İkisi de güzel.
Hiç güzel gelmedi bana arkadaşlar. Tekrar silmek zorundayım. Bir daha deniyoruz. Bu sefer beyazdan başlayacağım bakın. Beyazdan başlayayım. Bakayım bir. Şöyle güzel bir düz bir çizgi oluşturmuştum. Evet. Şimdi siyah devam ediyoruz. Ay pırtladı lan. Burayı da mı sürsem ne yapsam?
Burayı da
Bilmiyorum ya, yüzüne bir şey olur mu? Yüzüne eller meller o ya.
Ne?
Yüzüne eller falan bilmiyorum. Değil mi eller? Şuradan eller falan. Şimdi böyle de siyah yapıyoruz. Ama kıpırdama, tamam mı? Bakın arkadaşlar nasıl? Güzel oldu. Değil mi? Güzel oldu. Hı. Geçen gün.
Ama bu, bu çok küçük olmuş.
Evet ya, o daha güzel oldu işte. İşte ya o yüzden ben diyorum ki niye böyle oluyor? <laughs> Ya sen de benim moralimi bozuyorsun Aysima. Daha küçük mü yapalım?
Evet.
Son kez.
Aynı.
Valla son kez deniyorum bak. Bir daha.
<laughs>
<laughs> Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şarjımız olması lazım.
Anne.
Şarj çektik ya. Aysima bu sefer küçük yapacağım.
Gözüme vurdu. Anne dur.
Dur Aysima.
Gözüm.
Aysima üstünü batırma bekle. Getir Aysima.
Dur.
Sonra sürersin.
Şimdi soracağım.
Aysima gel bir. Şurası batmış. Bekle ben az şunu yapayım az. Dur bir dön dön. Dön bir bana. Bak bana bir. Ya sabır.
Anne. Bunun altında bir şey var.
Aysima ben biliyorum onu. Sen şimdi eyleme onu.
Anne altında bir şey var, çıktı bu. Çıktı. Kapak çıktı.
Aysima sen bırak şimdi kapağı kupağı.
Anne çok önemli ya bu.
Sen bana bak. Ama bak şunu yapalım, en önemlisi şu an. Küçük. Dur ellettirme. Kıpırdama kolumu. Ya sabır. Aysima ya. Başlayacağım yeter ama. Son.
Arkadaşlar bakın böyle yaptım. O kapak çıktı.
Her yerim battı bu arada. Ellerim ellerim. Ellerim. Hangisiydi ya? Su yapmış. Biliyor musun? Su yapmış. Aysima diyor ki hayır su yapmadım. Yalan söylüyor.
Anne yalan söyleme.
İçine su dökmüş arkadaşlar.
Gerçekten ben yaptım.
Hatırlamıyorum. Bakayım Aysima. Aa. Ya sabır. Karıştı ya. Karıştı. Gerçekten kolay değil bunu yapmak ha. Eşitsiz oluyor, canım sıkıldı. Baksanıza diğerine bakın, bir de buna bakın. Göster diyorsun ama görmüyorsun Aysima, sen göster diğerini. Görünsene kızım birazcık. Heh.
Ah.
Beyaz kenarda. Bak. Ay senin içine şey karışmış.
Ne?
Siyah karışmış ondan. Çözdürüyor. Bana geldi herhalde. Hemen yapmam lazım.
Yüzüme şu. Ah. Ben seni.
Of! Aysima kendini bir göster ayakta ya, hiç görmüyorsun. Hı, dur öyle. Bak. Tamam. Böyle yapacağım, bir de yanına şey yapacağım.
Dur.
Ay Buğra geldi. Eyvah. Heh.
Koş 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 koş.
Git buradan, git git. Hadi Aysima çabuk çabuk bak. Çabuk bak, bitireceğim. Tamam. Gayet güzel oldu arkadaşlar bu sefer. Güzel oldu gibi.
Daha iyiler. İşte güzel oldu ya. Daha iyi falan. Bak göster arkadaşlar inşallah. Tamamen göster.
Bakın.
Nasıl olmuş arkadaşlar size? Ay şunları kapatıyoruz hemen. Buğra sana yapayım mı?
Elime şey bulaştı.
Git ellerini yıka çabuk. Dur oğlum, elimde şeyler var, şunları. Bak babanın şeyine sürme bir şey, tamam mı? Bak onu yiyecek çünkü.
Ne?
Of ya, çıldıracağım yemin ederim ha.
Ay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Şarja koyacağım telefonu. Hoşçakalın.
Çok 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 çok. Şu anda da çok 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 la. Ay çok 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 yiyorum.
Akşama, akşama görüşürüz e, maç vlogundan.
Çok ben çok çok.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar geldik kalabalık.
Nerede?
Ben sadece.
Şimdi oto, arabayı park edip otobüs beklemeye geldik burada.
Evet.
Biraz yürüdük değil mi? Görmüyorum biraz.
Anne.
Ne yapıyor? Buğra.
Ama.
Buğra Galata Kalesi'ne karşı senin bir fotoğrafını çekeyim. Çekemedim ya. Çekecektim, çekemedim. Buğra. Bay bay yap. Hayır tutma, hayır. Buğra. Buğra bak. Buraya bak Buğra. Buğra. Hiç ses duymuyor burada, çok kalabalık olduğu için. Ha.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Otobüse biniyoruz.
Bindik.
Bindik yani. Nereye gidiyoruz?
Şeye gidiyoruz. Ee, evet.
Beşiktaş'a. Hmm.
Aysima geç şuraya bu. Fotoğraf.
Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun? Maça mı gidiyorsun? Ha? Burak. Merhaba. Ya gözüne vurdun çocuğun ya.
Şöyle önden yürüsün.
Burak gel. Gel, nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Burak.
Merve yürüsene. Ben aldım işte bu sene komple bana hediye ederim.
Atma. Aa.
Dikkat et. Merve.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aşkım da geldi.
<laughs> Dönme. Diyeceğim.
Arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Gördüler. Arkadaşlar.
Tamam, ara veriyoruz, bekle. Bak buraya.
Ha.
Aysima bak.
Değişilmez senin sevgin
Yok yok. Su var sadece.
Arkadaşlar.
Kulakını takacak mısın?
Haydi bastı Kartal.
Ölümüne Kartal! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Oo Kartal! Haydi bastı Kartal! Ölümüne Kartal! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol!
Bir süre daha devam.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sessiz konuşma destek.
Şimdi, şimdi arkadaşlar.
He.
Bakın çantalarımda.
<laughs> Tamam otur hadi. Otursana kızım. Bay bay yap.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yaz.
Hı, tek kartal yapayım. Dur fotoğraf çekeyim böyle yap. Yap bir daha seçeceğim fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim öyle yap bir daha. Kartal yap. Kartal. Kartal yap bir daha fotoğraf çekeceğim.
Bizde yetenek yok, o yüzden çalışmak devam.
Tamam. <laughs> Tamam.
Çek, çek. Bravo. Beşiktaş seninle ölmeye geldi. Beşiktaş. Beşiktaş.
Ne yapıyorsun sen? Çek ayaklarını oradan. İndir indir. İndir. Ayşe buraya bak.
Siyahla beyaz, akar kanımız, seviyoruz seni canı gönülden, Beşiktaş sen.
Karşılaşmanın ilk yarısı en az beş dakika daha devam edecektir.
Beşiktaş.
Aa, gördüm. Bir dakika. iki sıfırla yenildik. Değil mi Aysima? Liz. Çünkü yenildik.
Arkadaşlar Beşiktaş kaybetti.
Evet. Of.
Aç.
<laughs> Aysima çok sinirli.
Aç. Aç.
Burada aç aç deyip duruyor. Ne açayım oğlum? Aysima. Aysima. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün şeye geldik. Formalara bakıyoruz. Burada bak. Burak hep ağlıyorsun sen de. Gel buraya Aysima, onu bırak. <laughs> Ne yapıyorsun? Buraya baksana.
Aa, çok güzel.
Güzel mi? Şunlar beyazlı. Babaanne gel sana gidelim. Yürü.
Aa.
Yürü, yürü. Bak şurada siyahlı var. Güzel. Aa, kedi varmış. Ha, çok tatlı.
Anne.
Heh. Tamam, kedi rahat bırak hadi.